Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Sizlerle bugün ee, günlük vlog çekiyoruz. Yani daha çok bilgisayarda vlog oluyor ama <laughs> neyse. Şu anda arkadaşlar benim dersim var normalde. Ama internet sıkıntı olduğu için gittim. Ve ben de böyle bir şey düşündüm. Derslerimde kesinlikle video çekmeyeceğim. Direkt ben koyacağım kamerayı buraya. <laughs> Tabii ki hiç kimseyle konuşma de gereği kalmazsa tabii ki de. Şu anda bağlanmaya çalışıyorum. Bir sıkıntı oldu ama. Şimdi bak. Öğretmen ben canlı ders var. Arkadaşlar şu anda bağlanmaya çalışıyorum. Üstümdeki de. Normalde hiç böyle bir şey giymem ama. Arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Bye bye. Hepsine tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, sıra bana geldi. Ben yaptım sıramı. Şimdi de ne yap, yani teneffüs aralarında ne yapıyorum da dersen ya konuşamadım. Teneffüs aralarında ne yapıyorsunuz derseniz ya annemin yanına ya da babamın yanına ya da başka bir şey yapıyorum. Ben daha çok e, bilgisayar bakıyorum. Akasya durağına bakıyorum mesela yani. Şimdi göstereyim. Şurada duruk şu an. Yani açacağım, ses gelmeyecek. Nuri Baba'nın bitişi diye bir şey olur. <laughs> Yani bilenler bilir. Ee, Nuri Baba böyle genç gör, görünmek için böyle bir şey yapmıştım. Arkadaşlar bu vlog o kadar çok uzun olmayacak. Kısa bir şey olacak. Biraz açayım sesini. Hop. Şimdi biraz.
Duraktakiler bayılacak dövmene.
Duraktakiler nasıl bayılacak? Duraktakiler bunu görmeyecek ki. Ben enayi miyim bu kılıkta bir dövmeyle oraya gideyim? Ya beni tepe koysunlar ha.
Hangi kılıkta gideceksin durağa?
Her gün nasıl dolaşacağım bu kılıkta gideceğim. Yani durağa gittiğim zaman her günkü kıyafetimi giyeceğim. Senin yanında bu kıyafetle.
Trolol süsüne kale, delisin nesin? Yani durağa o yeleklerinle gideceksin. Bana gelince bu kıyafetinle geleceksin. Yani iki tane hayatın olacak senin. Olmaz öyle şey. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünün ne önemi var? Ne demişler?
Ne demişler?
Mutluluğun anahtarını bilmiyorum ama mutsuzluğun anahtarı Başkalarını mutlu etmekten geçer demişler. Ne yani?
Acaba?
Sen şimdi duraktakileri mutlu edeceksin diye mutsuz olacaksın.
<laughs> Arkadaşlar böyle geçiyor benim zamanım.
Bu senin söylediğin lafları söyleyen kerkenes.
Yani
Bizim duraktaki şoförleri tanımıyor galiba. <laughs> Ben böyle gideyim bu kılıkta.
yani arkadaşlar öyle çok uzun bir vlog olmayacak.
Bak bakayım arkamdan teneke çalarlar be.
Onu da tekrar söylüyorum.
Yavaş. Ah! Ah!
Ee, durduruyorum. Birkaç dakika sonra başlatacağım.
Yavaş.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dersim başlamadım. Bir dakika kaldı. Şöyle bir ebamı göstermek istiyorum. Tabii ki arkadaşlar bir de e, yüksekliğimi. Niye gösteriyorum ben bunu anlamıyorum ya. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada on altı on beş falan saniyelerim gösteriyor. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum ne kadar yükseğim. Bakıyorum, bakıyorum. Hemen şuradan tıklayalım. Gir bakalım. Sonra arkadaşlarımla. Lan ikinci olmuşum. Bakın. Değil mi yanlış görüyorum? İkinci yazıyor burada. Neyse. Ama ben ikinci olmuşum. İkinci olmuşum. Sanki ilk, aslında ilk defa ikinci ol- oluyorum yani. <laughs> Arkadaşlar size bir sorum olacak. Neden benim videolarım beğenilmiyor? Neden ya? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu sizde de oluyor mu? Ya bu da. Bir saniye veriyor. Geç kalıyorum ben. Geç kalıyorum. Biraz önce sıra geldi dedim ya. Defter de burada. Doğayımızı koruyalım. Defter yapmayalım. Ya da yapalım ne diyeyim. <laughs> Arkadaşlar benim zamanım böyle geçiyor. Zaten saat dokuzdan beri ders yapıyorum. altıda bitecek. Arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar. Dersime geçiyorum ben. Hmm. Sizin dersiniz varsa hadi. Hadi yallah. Hadi videoyu sonra izlersin hadi. Ya da ödevin varsa yap hemen. Hadi. Bye bye. Neyse bye bye. Hey. Hepsi bye bye. Arkadaşlar e, bu videonun bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bye bye. Çok kısa oldu. <laughs> Neyse. Hadi bye bye. Kesin izlenmeyecek bu video. <laughs> Neyse. Yine bay bay. Yine bay bay. Yine bay bay. Hadi bay bay.